Hocam selamünaleyküm. Sizlere benim bir takım sorularım olacak. Birincisi, kan aldırmak orucu bozar mı? İkincisi, akupunktur tedavisi orucu etkiler mi? Üçüncüsü de merhem ve ilaçlı bantlar orucu etkiler mi?
Aleykümselam kıymetli kardeşim. İlk olarak sormuş olduğun soruya cevap verecek olursak, kan aldırmak orucu bozar mı? Kan aldırmak orucu bozmaz. Çünkü oruç dediğimiz ibadet imsak vaktinden akşam ezanına kadar yeme, içme ve cinsel münasebetten uzak kalmak suretiyle yapılan bir ibadettir. Kan aldırmada da herhangi bir yeme içme, vücudun gıdalanması veya beslenmesi söz konusu olmadığından oruç bozulmayacaktır. İkinci olarak akupunktur tedavisi orucu bozar mı? Akupunktur tedavisi de orucu bozmayacaktır. Çünkü akupunktur dediğimiz tedavi vücudun belirli yerlerine iğne batırmak suretiyle çeşitli hastalıkları tedavi etme yöntemidir. Ve burada da vücudun beslenmesi veya gıdalanması söz konusu olmadığından yine oruç bozulmayacaktır. Üçüncü olarak da yara üzerine sürülen merhem ve ilaçlı bantlar orucu bozar mı? Onlar da orucu bozmayacaktır. Yara üzerine sürülen merhem ve ilaçlı bantlar gözenekler ve kılcal damarlar yoluyla kana az ve yavaş da olsa karışmaktadır. Bu karışma da herhangi bir yeme içme anlamı da taşımamaktadır. Bu itibarla yara üzerine sürülen merhem ve ilaçlı bantlar da yeme içme anlamına gelmediği için orucu bozmayacaktır. Selamünaleyküm.